Selamlar. 31 Temmuz itibariyle Venüs İkizler Burcu'ndaki transitini tamamlayarak Yengeç Burcu'na geçiyor ve aşkın doğası değişiyor. Venüs İkizler'deki yüzeysel bağlar, flörtözlük anlayışının ön planda olması, derin ilişkiler kuramama teması, birden fazla kişiyle aynı anda hiçbir bağ kurmadan konuşma teması arka plana geçerek ilişkilerde artık evimdeymiş gibi hissetmek istiyorum dediğimiz temalar hakim olmaya başlıyor. Anlaşıldığımızı hissettiğimiz ilişkiler önem kazanmaya başlıyor ve en önemlisi derin bağ kurabildiğimiz kişilerle tekrardan bir araya gelebileceğimiz enerjilerin hakim olduğu görünüyor. Venüs Yengeç'teyken nostaljiyi sembolize eder ve gökyüzünde Merkür de retro temasında olduğu için bu dönem özellikle eskiden gurur teması yüzünden konuşmayı kestiğiniz, ilişkinizi yüzeysel bir boyuttan bir level daha üste geçiremediğiniz kişilerle tekrardan karşılaşma teması söz konusu olacaktır. Bu kişilerle bu sefer derin bir bağ kurabilme şansı yakalayabilirsiniz. Ancak isim koymak için 11 Ağustos sonrasını değerlendirmek daha sağlıklı olacaktır. Öncesinde birbirinizi anlamak, anlaşılmak, zamanında ifade edilmemiş duyguları gündeme getirmek, bunları konuşmak daha sağlıklı olacaktır olarak görünüyor. Ama ilişkilerde daha derin bağların kuvvetli olduğu bu transit sürecinde ilişkiler daha keyifli bir forma dönüşüyor. Sorun varsa yorumlara bırakabilirsin.